Makinenin hızlı kilitlenince
Evet. O işlem işlem. Yaptığı iş nedir?
yaptığı iş astar takıyor.
Evet.
Astar takıyor çok seri bir şekilde. Yine incede ve kalında hiçbir zaman problem yok.
Hı hı.
Gayet güzel.
Evet. Yapılan iş bu şekilde yani. Hmm. Evet. Çok güzel.
Bir makineci bir seferde birkaç işlem yapabiliyor kesmeli olduğundan.
He. Evet.
Kısa süreli, kısa mesafeli işlerde bir makineci iki iş, hatta üç iş birden işin durumuna göre yapabiliyor.
Evet. Güzel. Bu makinede ne iş yapıyoruz? İşe bakalım.
Çatı, sonra Ford'u.
Evet.
Bir makineciden çıkan iş.
Hı hı. Komple hepsini yapıp bitiriyor ve bu vaziyete geliyor.
Bitiyor. Evet.
Evet. Anlaşıldı. Tamam. Evet. Burada ne yapıyoruz? Hı.
İçinde kartonu.
Bunun içinde karton mu var?
üç milim. üç milim karton var içinde.
Hı. Evet.
Karton buraya kadar. Üretimini görüyorsunuz seri bir şekilde. Hiçbir pozisyon yok. İnciden başlıyor. Yaka astarı, sadece yaka astarı ve köpük.
Evet.
Buraya geldiğinde üç milim karton. Karton dahil olmak üzere.
Hı hı.
Seri bir şekilde. İnce, kalın.
üç milim karton ve deri ile birlikte kaç milim oluyor?
Burası altı milim.
üç milim karton, üç milim süet, altı milim.
Evet. Hmm.
Girişi iki milim.
Hı hı hı.
İnce ve Winnex.
Evet.
Hiçbir problem olmadan geliyor.
Hı hı.
altı milime çıkıyor. iki milimden altı milim.
altı milime kadar çıktı. Tamam.
Makineler kesmeli olduğundan aracın sayısını da azaltıyor.
Evet. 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 Burada.
üç milim süet,
Hı hı.
üç milim atkı, altı milim.
Hmm. Orayı evet.
altı milim.
Yapıp komple.
Yine problem yok yine.
Evet.
Yine inceden giriyor. iki milimden giriyor. altı milime çıkıyor.
Evet. Burada ne yapılıyor şu anda? Bülent Bey. Evet.
Dil,
Tamam.
dil, dil tutturuyoruz. Ve ponderesiyle beraber dil oynamaması için.
Hmm.
İnce bir iş. İnce bir iş. Temiz dikiş. Seri üretim ve ipliksiz.
Hmm. Temiz çıkıyor.
İpliksiz.
Bir sorun olmadan çalışıyor.
İplik kalmadan sorun yok.
Evet.
Sayamızın bitmiş hali.
Bitmiş hali budur.
Evet.
Evet.
iki milimden başlıyor dikişler. Winnex'ten başlıyor. altı milime kadar çıkıyor.
Hı hı.
Kartonla sekiz milim.
Hı hı hı.
Diktiğimiz için en incesi.
En incesi bu mudur?
En incesi.
Evet. altı milim veya sekiz milim.
altı veya sekiz.
Evet. Bu ponterezli makine değil mi?
Kontrezli, kesmeli kontrezli.
Evet. Evet. Nasıl? Girişlerde çıkışlarda mı yapılıyor? Ponterez.
Girişlerde çıkışlarda kontrez.
Girişte çıkışta ponteres.
Hı hı.
Ponteres ve temizleme.
Evet, hakikaten tertemiz. Hiç başka bir işlem yapmaya gerek yok.
Hiç başka işlem yapmaya gerek yok. Bitmiş hali.
Şöyle.